Evet arkadaşlar, cihazımızın 12 volt bölümünde bir deneyelim. Geçenki videoda eksik kalmıştı. Ucumuzu mutlaka iç kısmı artı olacak, dış kısmı eksi olacak. Bunu kontrol aletiyle bunun mutlaka kabloları test etmek lazım. Ben 12'yi şu beyaz kablo 12 artıya bağladım. Diğeri de eksiye bağladım. Ölçtüm. İç kısım artı, dış kısım eksi. Yoksa devreyi, kartı yakarsınız. Onu söyleyeyim. Hatta şuradan ışıkları da yakalım ki daha net çıksın. Bismillah bakalım. Şu an ışığımız yandı. Alttan kırmızı ışık. Ben karavandan söküp getirdiğim için ayağım ayağı şu an takılı değil. Altı ışığımız yanıyor. Buradan karavana montaj dedim normalde. Şunu açalım. Direkt uydu dedi, açıldı. Kanalımızı değiştirelim. Evet, kanal geçişleri falan da güzel. Yandan görüntüsünü soran arkadaşlar olmuştu. Böyle düzgün bir kanal denk gelirse bakalım yayınla.
Özellikle ailesi yanında.
Evet, kabloda belki sıkıntı olabilir.
Sürede yaşayacağı
Şimdi bu kabloyu depodan getirdim. Şu kabloda eziklikler var biraz.
en önemli ayağı evde bakım desteği, evde sağlık hizmeti. Bugün Türkiye'deki bütün engelli
O da kapalı biraz. Evet, sistem bu şekilde.
And not having a single positive
Şöyle göstereyim size. Yandan görüntüsünde de herhangi bir sıkıntı yok. Onu soran arkadaşlar olmuştu.
But the four did eventually hook up to combine their talents on famous cabaret tour.
Yandan da gayet güzel gözüküyor. Yani TFT ekran gibi değil.
We had this terrible experience.
Şöyle bakabilirsiniz.
We did a show together, the four of us. And absolutely the most stupid idea ever.
Yani adaptörümüzü soran arkadaşlar oldu. Kapatayım şöyle.
And then we were called Fest Folkett.
İsterseniz direkt çakmaktan çalışan ucumuz şu şekilde.
Fest Folkett, or Party People, with dull jokes and other people's songs, was an inauspicious beginning for the foursome.
Bu şekilde bir uç yaptırıyorsunuz. Direkt çakmaktan çalışan şekilde iç kısım yine artı oluyor mutlaka. Dış kısım eksi oluyor. Bunu kapatayım.
Buraya da aynı şekilde ben arızalı bir adaptörden söktüm. Bakın bu şekilde bir uç yaptım kendim. Arızalı tarafını söktüm. Dediğim gibi ucunu da buraya bağladık. Artı eksi şekilde. Arkasında okuduğuma göre 36 watt güç çekiyormuş. 36 watt 3 amper demek. Yani televizyonu 12 volt adaptörle kullanacaksanız da kullanacağınız adaptörün en az 3 amper olması lazım. Yoksa kartı zarar verebilir yine. Çünkü güç yetmediği için voltaj düşüklüğü olacak. Amper düşüklüğü olacak. Durum böyle. Yani bu videoya bir ek yapayım dedim. Çünkü soru soran arkadaşlar oldu. İşte 12 volt bağlantısını nasıl yaptım falan diye. Artısı eksi bunlar arkadaşlar. Cihaz güzel, küçük bir cihaz. Karavanın içinde ideal. 12 voltta da çok rahat çalışıyor. Kullandığım benim 7 amperlik, pardon bu 10, 14 amper olması lazım bir akü. Ama dediğim gibi en az 3 amperlik bir akü olması lazım ki zaten en kötü akü 17 amper falan oluyor. Fazlasıyla yeter. Artı ekstra sorularınız olursa yine cevaplarım. Kolay gelsin. Görüşürüz.